Sözlerle, istenmeyen sözlerle meclisteki konuşmasına devam etti. Sayın Aslan, neler söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi o e, beyefendi e, bu e, tuhaf sözleri e, ifade eden Muharrem İnce ile karşılıklı konuşurken daha önce de biliyorsunuz bazı vukuatları vardı.
Evet.
E, kendisinin zaten düzeyi bellidir. Bu son e, icraatıyla da e, meclisteki hava e, sıcaklığını sıfırın altına indirmiştir bir kere. Siyaseti sıfırın altına indirmiştir. E, çok e, hazin, çok vahim. Ama e, şaşılacak bir yan var mı? Hayır, yok. Neden yok? E, işte bakın hani e, annesine bak kızını al derler e, eskiler.
Evet.
E, babalarına bakın, abilerine bakın, liderlerine bakın. E, pay biçin yani e, şimdi üniversitede okuyan e, on sekiz, on dokuz, yirmi yaşında bir gence, bir çocuğa e, affedersiniz ama ulan falan diye hitap ederek, kabadayı kabadayı konuşarak e, altı senede bitirdim bitirdim, bitirmedin yürü git, işte e, burasını terör yuvası haline getirdiniz diyen bir başbakandan söz ediyoruz.
Evet.
Ben doğrusunu isterseniz eğer meclis Türkiye'nin aynasıysa e, hani kendisini çok da iyi kamufle ettiğini düşünüyorum. Ya da Türkiye'nin aynası olması gerekiyorsa.
Hı hı.
Türkiye bugün e, o kadar vahim, beyefendi az önce anlattı Suriye meselesi, hani yenilecek, yutulacak, artık kabul edilecek, saklanacak bir şey olmaktan çıktı. Türkiye o hale geldi ki hele bu A K P cemaat kavgası sırasında ortaya e, çıkan kir, e, o e, hani insanda çöp konteyneri devrilmiş duygusu veren o kirli dil, e, o sataşmalar, yani daha düne kadar hep birlikte e, el ele işte e, Ahmet Şık, Nedim Şener, işte bizleri terörist ilan eden, Ergenekoncu ilan edenlerin şimdi birbirlerine söyledikleri o hitap şekilleri, o e, bayağı hakikaten sıfırın altındaki seviyeyi, medya sıfırın altında, meclis sıfırın altında e, ve hakikaten çok vahim şeyler oluyor.
Evet.
Bütün bu e, söz düellosu arasında pek e, aslında görmüyoruz ama Türkiye çok fena bir yere gidiyor. E, hep söylüyoruz ama artık iyice belirginleşti. E, Yüksekova meselesi örneğin e, Ya öyle şeyler oldu ki bakın e, en son bu son iki gün içinde medyayı ben işim gereği çok titizlikle takip eden bir insanım.
Evet. Hı hı.
Ne iddia attılar ortaya biliyor musunuz? Ne iddia e, dolaştırıyorlar ortada? Şimdilik Başbakan sadece bütçe konuşmasında böyle bir ima etti, yürüdü gitti ama e, köşe yazarları Erdoğan'ın yandaşı, yakınları vesaire şunu iddia ediyorlar.
Hı.
Yüksekova'da e, iki polis, e, pardon iki polis değil, polis kaç kişi olduklarını bilmiyoruz.
Evet.
İki Yüksekovalı amca yeğen, otuzlarındaki bu yaş ama amca yeğen, hedef e, gözeterek uyarı yapmadan öldürdü ve bunlar küresel güçler tarafından eğitilen polisler.
Evet.
Yani kim bunlar? Cemaatçi polisler. Gülen cemaatine mensup polisler. E, böylece e, terörü yeniden azdırmak, P K K'yı tekrar sahaya çekmek, çatışma sahasına çekmek istiyorlar.
Evet.
Cemaatin komplosu oyunu bu diyorlar.
Evet.
Şimdi ya e, Yüksekova bir hafta önce oldu.
Hı hı.
Peki MİT uyuyor mu? Devlet uyuyor mu? İktidar seyrediyor mu? Yani bunları tezgahlayanlar, bunları yapanlar e, insanların canını aldıktan sonra mı fark edilecek? Ya da gerçekten böyle mi? Onu da bilmiyorum. Çünkü ortada dün bir e, Ergenekon hevlası yarattılar. Şimdi de cemaat gulyabanisi yaratıyorlar, yarattılar.
Evet.
Onların hiç kabahati yok. Hani onlar e, saf çocuklar, dünyadan bir haber. Yani neresine baksanız tuhaflık. E, ya gerçekten haberleri yok. Çok vahim. Türkiye böyle bir hükümete mi e, emanet? Ya biliyorlar, kullanıyorlar, e, manipüle ediyorlar, e, komplo düzenliyorlar. Bu daha vahim. Yani çok e, o beyefendi e, hani moda insanın kendisine yakışanı giymesidir. Her partide kendisine yakışanla e, hareket ediyor. Yani ona ne söylesem e, söyleyemeyeceğim. Yani hani onu muhatap alamayacağım. <laughs> Kusura bakmayın. Medyadaki bazı isimleri muhatap alamadığım gibi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Aslan değerli yorumlarınız için efendim, sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim. İyi yayınlar.
Evet, Sayın Aslan'ı da